Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi beraberindeki heyetle birlikte Kerkük Kaymakamlık binasını ziyaret etti. Gerçekleşen ziyarette kaymakamlığın yeni hizmet binası tebrik edilirken Kerkük'teki güncel gelişmeler kapsamlı şekilde ele alındı. Görüşmede ayrıca ülke genelinde etkili olan şiddetli yağışların yol açtığı sorunlar, altyapı üzerindeki etkiler ve vatandaşların yaşadığı sıkıntılar gündeme taşındı. Vendavi Kerkük'te özellikle Türkmen bölgelerinde geciken projelere dikkat çekerek bu projelerin neden hayata geçirilmediği konusunda değerlendirmelerde bulundu. Taraflar hizmetlerin hızlandırılması ve yaşanan aksaklıkların giderilmesi için kurumlar arası koordinasyonun önemine vurgu yaptı.
Ziyaretimizin amacı tabii ki ilk olarak yeni binaya geçirmeler, taşımalar için tebrik ettik. İnşallah Kerkük halkına ve değerli vatandaşlarımıza iyi hizmetler sunarlar. Ayrıca Kerkük'teki vatandaşlarımızı bizzat ilgilendiren bazı hassas konular vardı. Onları görüştük. Ee, ilk olarak muallidelerin çalışmalar saatleri, bir de fiyatın yükselişi, karavanın e, durumu memleketteki, altyapı projelerin bilirsiniz bu son yağışlardan, yağmurlardan, sellerden dolayı birçok bölgelerimiz etkilendi, zararlar görüldü. Onlar için bir komisyon kuruplar, onların çalışmaları. Bazı projelerin gecikmesi, özellikle Kore'de, Musalla'da yapılmağın gecikmeleri, onları görüştük. Biz Irak Türkmen Cephesi olarak bütün devlet kurumlardan, kuruluşlardan, vatandaşlarımızın inşallah isteklerini, sorularını yerine getirmek için, problemlerini çözmek için inşallah çalışmalarımız devam edecek.
Kerkük Kaymakamı Felah Yayçılı, Kerkük'te kamu hizmetlerinin geliştirilmesi ve tüm kesimlerin ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik şunları kaydetti.
Hakikaten mühimdir bu ziyaretler bizim için كأحزاب وكمنظمات جالسن حكومة محلية تنسيق olsun. Bildiğiniz kimi kaymakam yani işi çok bir zordu, xasan Kerkük içinde bütün tanzim Medine'de, muraqabet məşari'dir, tecavüzatı, mulidatı hamısını hakikaten konuştuk, səlaşdıq bunları. Fəslər təavün etsin əhzablar, yəni hakikaten yardımçı, destek olsunlar bizə. Çox işlərimiz var, istər destek olsunlar bizlərə. Biz də çox təşəkkürlərimiz özünə ki, ziyaret etdi bizi.